Aslı, canımın içi, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Hatta seni ne kadar sevdiğimi anlatmaya kelimeler yetmez ve bu doğum günü mesajı o kadar uzar ki. Bu yüzden kısa bir şekilde şunları söylemek istiyorum. Kalemin benim ruhuma dokunuyor, ruhumun derinliklerine işliyor ve gerçekten seni de kalemin de karakterlerini de kalbimin en derininde hissediyorum. Sokak nöbetçileri en kötü olduğum dönemde benim kurtarıcım oldu ve keza sen de öyle. Bana her zaman başka bir yol olduğunu öğrettiniz. Bu hayatta var olduğum sürece seni her zaman desteklemeye devam edeceğim. Bir gün kitaplarını okumayı bıraksam bile, büyüsem bile seni asla unutmayacağım ve kalbimin en güzel köşesi her zaman senin için açık olacak. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Her zaman başka bir yol vardır. Kalplerimizin daima bir olması dileğiyle. Seni çok seviyorum.
Bugün senin doğum günün ve ben bu özel günü sadece bir okurun olarak değil, kaleminden çıkan dünyalarda büyümüş biri olarak kutlamak isterim. Neredeyse tüm kitaplarını okudum. Bazı hikayelerin sonu çok kötü bitti, evet. <laughs> Kalbimizi kırdı belki ama o satırlar benim için sadece birer hikaye değil, sığındığım bir liman oldu. Zamanla kitapların benim ailem, karakterlerin ise en yakın dostlarım haline geldi. Seninle imza gününde karşılaştığımızda gösterdiğin o güler yüz, o samimiyetin benim için unutulmazdı. Seni her zaman sadece bir yazar olarak değil, hayata karşı duruşunla kendime örnek aldığım bir rehber olarak gördüm. İyi ki doğdun, iyi ki o güzel dünyaları bizlere açtın. O içten gülümsemenin yüzünden eksik olmadığı harika bir yaş diliyorum. Seni çok seviyorum.
Raifem, Aslım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Kitaplarına ve sana bayılıyorum. İkinize de düşüyorum. İyi ki yazar olmuşsun. İyi ki hikayelerini bizimle paylaşmışsın. Ne kadar kitaplarını ağlasam da, ne kadar kitaplarını üzülsem de çok seviyorum seni. İyi ki doğdun, mutlu yıllar. Böyle imza gününe geldiğimde sana sımsıkı sarılıp hiç bırakmamak istiyorum. Seninle birlikte eve gelmek istiyorum. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Canımın içi Aslı, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Yeni yaşın umut dolu geçsin. Ellerin daima ellerimde.
Rafi, seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun canım yazarım. Sen bize umut oldun. Sen bizim her zaman ellerimizden tuttun. Birbirimize gönül bağıyla bağlıyız. İyi ki varsın, iyi ki tanımışım seni.
İyi ki doğdun Aslı, iyi ki varsın. Seni çok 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 seviyorum. Umarım yeni yaşın sana çok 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 güzelliklerle gelir. Yazdığın her cümlede kendimi hissetmek bana çok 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 iyi geldi. Sana daima bizden minnettar kalacağım. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi